Bunlar asla görünmüyor değil mi? Şunlar. Ele güne karşı rezil oluruz. <laughs> Aa, iyiymiş. Harika. Evet, sen şarkıyı söyle bence.
Ben tam yerinde oldu. Hocam e, çekime başladık, farkındasınız değil mi?
Evet.
Ne yapıyorsunuz?
Spor yapıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Allah Allah. İyiyim hocam vallahi. Böyle spor mu olur?
Olmaz mı? İşle hareket ediyorum sonuçta. Bak şimdi. Böyle duruyorsun, tamam mı? Burundan nefes aldık. Sonra ağızdan verdik. Ama şuna çok dikkat etmen lazım. Sağ ayakla dönüyorsun.
Evet.
Geriye sol ayakla dönüyorsun.
Spor mu bu yani? Bu şekilde çalışırken spor bu şekilde spor yapar yani çalışırken spor yapabiliyor muyuz?
Bir de ay dur çok döndüm. Tabii ki de yapabiliyorsun.
Aa, güzel.
Tabii.
O zaman ben her zaman böyle spor yapabilirim. Çünkü günün on beş saati bilgisayar başındayım.
Bilmem yapabilir misin <laughs> sence?
Bilmiyorum.
Bence dene. Olur mu diyorsun?
Siz olur derseniz olur hocam.
Kaldır ayağını, kaldır kaldır.
Allah, ne oldu?
Tam üzerine bastın. Tam sinir olduğun noktadayız şu anda.
Ne gibi?
Çünkü ne dedin az önce? Hocam siz diyorsanız olur.
Evet, doğru.
Değil mi? Şimdi e, ben burada antrenörüm diye senin karşına geldim. Sen de ben o zaman sana diyeceğim ki nefes al, tut on saniye.
Aha.
Tamam tuttun. Sonra nefes al, tut on dakika diyeceğim. Öleceksin. Değil mi? Niye ben hocayım ama aynen ben ne diyorsam yapacaksın.
Siz ne diyorsanız yapacağım.
Bu doğru mu? Değil. Ben cevap vereyim.
Ee, değil düşündüm.
Çok düşündüm. Düşünmene gerek, bu kadar düşünecek bir şey değil bu. Bu çok basit bir şey çünkü.
Evet, çünkü hep bunu yapıyoruz da o yüzden.
Aynen.
Yani P T alıyoruz, geliyoruz.
Evet.
Siz ne diyorsanız yani P T mi diyorlar?
P T.
Ha. P T mi P T mi? Onu da arada öğrenelim.
Personal Trainer.
Personal trainer normalde ama P T
Evet. P T, kişisel antrenör. Yani Türkçemiz varken niye biz böyle bir havalı oluyor öyle hani.
tabii. Hmm. P T'm var deyince
Bastım parayı P T'yi getirdim ayağa.
bir de şeyim var, e, P T saatim geldi.
Ha tabii, aa, benim sporum var hocam gelecek buraya.
Evet, özel <laughs> spa gibi oluyor.
<laughs> Aynen.
Şimdi şey deyince e, böyle bir paralıdan da ziyade özel ders aldığından kaynaklı hocaların söylemiş olduğu her şeyin doğru olduğuna inanıyoruz.
İnanıyorlar, evet.
Yani
Şimdi e, bu insanların beyni var yani. Biz bir insana senin beynin var diyebiliriz ama onu nasıl kullanacağını öğretemeyiz maalesef.
evet.
Araştırmaları lazım. Google var, YouTube var, bununla alakalı kitaplar var. Yani insanlar araştırıyor ama doğru bilgiye nasıl ulaşıyorlar? Yani Google'da yazan her şey doğru mu? Değil. Her önüne gelen orada da yazı yazıyor. Her önüne gelen YouTube videosu çekiyor. Yani önce mesela
Yani biz bu konuda kime inanacağız? İşin aslında e, tam şeyi o mu sonuçta mu?
biraz araştırmak lazım. Yani e, o karşındaki kişinin eğitimi, geçmişi, tecrübesi, yani sadece belge değil, bilgi de olması lazım. Ben hep söylerim. Belge de olması lazım, bilgi de olması lazım. Birinden biri eksik olursa olmaz. Tecrübesi de olması lazım. Yani atıyorum tıp öğrencisini düşün. Eğitimini alıyor sadece yazılı olarak, görsel olarak hiçbir şekilde ameliyata girmiyor.
Direkten ameliyat yaptırabilir misin ona?
Yani bir araştırmamız gerekiyor, bakılması gerekiyor.
Aynen. Ama işte e, insanların bize yaptığı şu. Yani ben bir insan karşısına çıkıyorum, diyorum ki ben kardi, kardiyoloğum. <laughs> Adama diyorum ki şuraya yat, sana açık ameliyat yapacağım. Açık kalp ameliyatı yapacağım. Hemen hop yatıyor. Aynı aslında örnek. Çünkü bizim işimiz de sağlık. Yani insanlar e, bu kadar hafife alıyor, işte e, farklı farklı şeylere yöneliyorlar. Açıp da böyle izleyip kamera karşısında hareketler yapmaya çalışıyorlar. Bu çok yanlış. Yani çünkü küçücük bir açıyı kaçırdığında, küçücük bir yanlış hareketinde her şey mahvolabilir. Yani herkesin farklı farklı zaten spor yapması lazım. Kişiye özel antrenman programı yazılması lazım. İşte sağlık durumudur, yaşıdır, şudur, budur, bilmem nedir. Yani o yüzden doğru antrenörle doğru antrenman yapmak lazım. Ha ben tutup da buraya çıktım şimdi işte <laughs> Latince kelimeler söyleyip de şu hareketle buraya çalıştıracağız bilmem ne demeyeceğim.
Şuraya.
Çünkü bin, milyonlarca var. Bilen de söylüyor, bilmeyen de söylüyor.
Peki biz bunların arasından e, doğru hocayı mı diyeyim ya da doğru e, ders çalışmayı e, nasıl ayrıştıracağız diğerlerinin içerisinden?
Hı hı.
Hani mesela birini YouTube'dan herhangi bir video izliyoruz.
Hı hı.
Baktık hareketler yapıyor.
Hı hı.
E, başka hareketleri aynı hoca da yapıyor.
Evet.
İşte bir üçüncü videoda da aynı hareketi başka bir hoca yapıyor.
Evet.
Çoğunluğun yaptığının yanlışını doğrusunu biz nasıl ayrıştıracağız? Veya bu konu nasıl bir tam bir bilgiye sahip olmalıyız?
Hareket yapmayacaksın.
Ha,
Tek başına hareket yapmayacaksın.
evet.
Çünkü aslında o da aynı hareketi yapıyor, o da aynı hareketi yapıyor. Sen de aynı hareketi yaptığını sanıyorsun ama yapmıyorsun. Çünkü vücudunu kontrol edemiyorsun. O kadar profesyonel değilsin. Yani benim lafım işte profesyonel sporculardan düzenli olarak egzersiz yapanlara değil. Sedanter böyle evde oturmuş oturmuş belli bir sebeplerden ötürü ki o sebeplere daha sonra değineceğim. Dank etmiş bir şey. Aha benim spor yapmam lazım diyor. Açıyor videoları. Hadi yapayım, hadi şunu da yapayım, hadi bunu da yapayım. Aa ben yorulmadım falan derken çat çut çut mefta öldü. <laughs>
Peki hocam bu kadar bahsettik.
Evet.
Ee, birilerinden de konuştuk. Ee, abimiz.
Kırılmış boğazım.
Siz kimsiniz? Yani sen kim oluyorsun da e, bu derslerdeki ya da bu konuşmalarla alakalı ya da bu e, verilecek olan eğitimlerle alakalı olan olayı anlatan kişi şu an kim? Bize bu bilgi...
Ben Elvan, ben Elvan Bekmezci. Sen kimsin?
Ben Bulut.
Gökte bulut, sen beni unut.
Bu buraya işte soğuk espri yaparız artık.
Neyse biraz daha içeyim ben o zaman.
Biraz daha açar mısın? Şeyin etkisi.
Şimdi ben kimim biliyor musun? Benim çok kim olduğumun önemi yok ama kısaca sana bahsedeyim şimdi. dokuz yaşında başladım ben spora. Profesyonel, evet.
dokuz.
Profesyonel olarak voleybol oynadım on yıl boyunca. Farklı sebeplerden ötürü voleybolu bırakmak zorunda kaldım. Akdeniz Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu mezunuyum. Ee, ana branşım fitness, yani üçüncü kademe fitness antrenörüyüm. Yardımcı branşım tenis. Aynı zamanda Akdeniz Üniversitesi'nde birincilikle e, girdiğim yüksek lisansımı bitirdim tezli olarak. Antrenman ve hareket bilimleri anadalında. Yani e, bunları çok anlatmaya gerek yok aslında. Ben burada insanlara benim kim olduğumu, yani kendimin reklamını yapmak için konuşmuyorum. Dediğim gibi benim buraya çıkma amacım insanları biraz daha bilinçlendirmek. Sporu ne için yaparlar? Neden spor yapmalılar? Neden egzersiz yapmalılar? Hayatımızda egzersizin önemi nedir? Ve e, zaten konuştukça anlayacaksın nelere dikkat etmeli bir insan. Yani dediğim gibi e, birazcık düşünmelerini sağlarsam ne mutlu.
Peki biz bunlardan istinaden soruyorum. Ee, bir
Ben salak mıyım hocam? Sen bana salak mı diyorsun?
Hayır.
Kime göre, neye göre?
Biz biz e, bir eğitim programı çekecek miyiz? Antrenman programı.
Hayır. Hayır dedim ve onuncu videoda, onuncu videoda popona <laughs> tabii ki de çekeceğiz.
Bu kadar. <laughs> Evet. <laughs>
Olur mu öyle şey ya?
Hayır. Direkt. <laughs>
Olur mu öyle şey, çekeceğiz? Mesela bıngıldak, hayır bak, bıngıldak sarkması çok ciddi ve herkesin e, ihtiyacı olan bir konu.
Üç tane bıngıldak sarkması.
Sarkması, aynen.
Neresi bıngıldak?
Ben bıngıldak baktım, şu, şurası mı oluyordu, burası mı? Şurası oluyor değil mi?
Bıngıl, bıngıldağın şey oldu.
Heh, orası.
Şura oluyor değil mi?
<laughs> Evet, bıngıldak.
Bıngıldağın. Evet.
<laughs> İşte biz orasını nasıl toparlayacağız? İnsanlara bunu öğreteceğiz. Çok değil abi, bir haftada topluyor, toplayacağız. Mesela sadece üç malzeme kullanarak şu e, yüzük parmaklarını orta parmağından nasıl uzatırlar onu da öğreteceğiz mesela.
Üç malzeme. Bunu, bu parmağın bununla uzadığı mı gerçeği var?
Evet. Bilmiyor musun?
İnsana niye o zaman o kadar estetiğe para veriyor?
<laughs>
<laughs>
Ay etme yanarız. Dur. <laughs> Yapma yanarız.
Bir şey, bir şey.
Estetik. O da çok farklı bir konu. Onu da ele alacağım. Hepsini, <laughs> hepinizi bulacağım oğlum.
<laughs> Hayır, şeyden dolayı mesela e, peki şey oluyor mu?
Dur
Mesela bazı bayan, yani işte kadınların genellikle şey problemleri var ya, e, bilek mesela kalın diyor. Ayak bileğim ince bir şey kalın diyor. Mesela ya da el bileğim çok kalın diyor.
Hı hı. Hı hı.
E, parmağın uzaması varsa bileğin incelmesi de var mı?
Tabii sen parmağının uzatı, uzan, uzadığına inandın.
Ha, inandım.
İnandın. Estetikle de olsa inandın. Ya.
<laughs>
Ben bunu alalım, bu olmadı.
Olmadı.
Ben inandım yani.
Yok yani benim hitap etmek istediğim kesimden daha kötüsü. <laughs> Bence sıfırdan başlayalım. İnsanlar nasıl doğar biliyor musun?
Parmağın uzadığına inanıyorum.
Güzel bir soru.
Ee,
Kabul edeceğiz artık bunu.
ben inandım ama yani.
Yapacak bir şey yok.
Bir an inandım yani. Dedim ki parmak acaba uzar mı? E şimdi voleybol oynadığımızda boyun e, sürekli e, zıpladığımız için değil mi? Ya da basketbol oynadığımızda zıpladığımız için boyun uzuyorsa estetik, yani estetik diyorum.
Hı hı. Evet.
Bazı antrenmanlarda da parmağın uzama ihtimalini hesapladım. Orada da kemik var.
Şimdi boy maksimum zaten anne ile babanın boy ortalamasının yüzde yirmi beşi kadar uzar maksimum bir çocuk. Yani o da düzenli beslerse, işte beslenirse, egzersizini yaparsa falan filan. Şimdi parmak, uzuvlar falan hepsi bir bütün olduğu için Allah nasıl yarattıysa başta öyle devam eder. Yani onu değiştiremezsin. Evet, ameliyatla çok böyle istiyorsan şu yüzük parmağının, orta parmağından uzun olmasını, evet. Operasyon var mı bilmiyorum da vardır tabii, var, vardır canım. Şuraya <laughs> başka kemik eklerler uzatabilirler.
Var. Vardır yani. Elmacık kemiği bir şey yapma, işte kaşların oralardan bir şeyler aldırma, buraları örümcek ağıyla bilmem neyi gerdirme.
Tabii.
Ee, ciddi bir operasyon alanı vardı.
Buradan pişt yapıyorsun. <laughs> Sos diye.
<laughs> Bununla alakalı ciddi bir şey var. Ee, operasyon var.
Ben aslında Süpermen'im.
<laughs> Ama pelerinim yok. Kimse görmüyor sadece.
Evet. Bir de biraz dişi versiyonu olabilir. Evet, konumuza geri dönelim.
Hocam, e, toparlayacak olursak finale geliyoruz.
Hı.
Başka anlatacağınız bir şey var mı?
Spor ve egzersiz arasındaki fark mesela.
Sporla egzersiz arasında fark.
Egzersiz arasındaki fark. Aynen, bunu bana bunu bana sor.
Sporla egzersiz arasında ben düşünürken bile anlayamadım. Nasıl fark var?
Bunu bana sor.
Evet. Sporla <laughs> Bunu bana sor.
Ha, sordun zaten, doğru, pardon. Kaçırdım. <laughs>
Evet. E, anlatmak istediğiniz bir şey var mı?
Ben oraya kaçırdım. Şimdi insanlar e, egzersizle bir aynı şey diye düşünüyorlar ve herkesin dilinde şu var.
Sordum.
Ben sporcuyum, ben spor yapıyorum bilmem ne. Egzersiz nedir?
Nedir?
Neredeydi o? Dur, buraları sileriz. Egzersiz belli bir planda yapılan, e, birbirini tekrar eden, planlı bir şekilde çalışılan vücut hareketlerine denir.
Hı hı.
Biraz devrik bir cümle oldu ama doğru oldu. E, spor da bunun yarışma halidir. Yani sporda kazanma ve kaybetme vardır. Atıyorum ben voleybol oynuyorken spor yapıyordum, sporcuydum. Çünkü bir şey, bir hedefim vardı, bir yarışma içerisindeydim, bir şeye hazırlanıyordum. Mesela sen spor yapıyorum diyebilirsin. Neden? Çünkü aynaya baktığın zaman kendinle yarış içinde olacaksın.
Ama antrenman hmm.
Çünkü aynaya baktığındaki kendini gördüğünde tabii ki de onu rakip olarak alacaksın mesela. O zaman sporcuyum diyebilirsin. Senin yerinde olsam ben de kendimi rakip olarak görürdüm mesela.
Anlat. Hocam insanı yemin ediyorum spor yapmaktan soğutuyorsunuz vallahi.
Aa, neden?
Yani
Neden? Bahane değil mi?
<laughs> yani şu an
<laughs> İşte bahane, bütün bahaneleri asla bahane kabul etmiyorum. Neymiş efendim? Bak kendim çirkinmişim. Kendi kendine çirkin dedim. Ben sana çirkin misin dedim. Hayır. Kendini yenemezsin dedim. Tam tersine bunu şöyle algılayabilirdin. Aa hocam bana bunu söyledi. Ben yeneceğim.
hırs yap.
Hırs yapabilirsin. Tabii herkesin bakış açısı farklıdır ama spor yapmamak için, egzersiz yapmamak için hiçbir bahane yoktur. Kesinlikle ve kesinlikle bütün bahaneleri yıkacağım. Hatta haftaki konumuz bu olsun. Sen oturalım bana e, bütün bahanelerini serebilirsin. Hepsini çürüteceğim. Net.
Bahane test çürütme konu, YouTube konu başlığı.
Aynen, bahane test çürütme. Hepsini bitireceğim.
beş saniyede bahane <laughs> beş saniyede bahane nasıl öldürülür?
Herkes, herkes <laughs> egzersiz yapacak burada. Evet, bak bu da bir egzersiz aslında.
<laughs>
Düşününce çok kalori yakıyorsun, biliyor musun? Bunu biliyor muydun?
Evet, kendim sanırım ondan zayıfım.
Mesela burada, buradan on saniye, saniye <laughs> konuşalım neyse boş.
Çok düşünüyorum.
Bu örneği vermek istemiyorum şu an. <laughs> Şu an bu örneği vermek istemiyorum.
<laughs>
Tamam o zaman haftaya görüşürüz.
Hocam bir düzgün
Ben spor yapmaya devam edeceğim lütfen.
bir düzgün kapanış yapın da bari ayıp olmasın.
Ay.
Yani ne bileyim bir abone ol deyin, bir şeyler söyleyin. Millet o kadar insan izleyecek bunu. Ünleneceksiniz.
Bana enten, enten, <laughs> bana, dur.
<laughs>
Ciddi, <laughs> ciddi ol Elvan. Bana entel dantel şeyler yaptırma, böyle, böyle şeyler bana gelmez. Sen delisin. Burada oturan kişi deli arkadaşlar. Kesinlikle çıldırmış olmalı. <laughs> Şimdi bunu ben öyle YouTube kanalıma abone olmuşum. Abi dediğim gibi herkes bunları biliyor artık. İzlemek isteyen zaten abone olur. İzlemek isteyen açar, yazar, bulur, görür. İsteyen her şeyi yapabilir. Tabii ki de e, abone olacaklar eminim yani. Ya da yapayım mı? Neydi? Ee, videoların devamını görmek istiyorsanız YouTube kanalıma abone olmayı asla unutmayın.
Evet.
Link, link değil mi?
Evet.
<laughs> Altta geçiyor.
<laughs> Evet, böyle daha iyi. Bunu bir şey yaparız sonuna. Olur. Oldu.
See you.
Görüşürüz haftaya.
Spor yapıyorum. Sen de yap, dönmeli spor. Çok güzel oluyor. Hadi.
Mesnevi'den ders aldım. Döndüm Mevlana. <laughs>